Not just not just the house, whole city with tunnels connecting each. And do you know the colonials yaptığı şeyler? Do you know what they said in Mexico? To those chambers in the third and when you put
Asla alışverişten vazgeçmem. Delireceğim gerçekten. <laughs> İnanılmaz tatlı değil mi? <laughs> Evet, herkes sörf yapmayı bekleyenler ve maymunlar. İnanılmaz yani, şu an çok acayip bir şey yaşıyorum. Tuzlu bu su, tuzlu. Bayağı tuzlu. İnanılmaz bir şey. Kaç gündür tuzlu suyla yüzümü yıkıyorum resmen. Çünkü arıtma sistemi yerine böyle garip bir şey koymuşlar eve. Her şey tuzlu. Korkunç gerçekten. Benim müthiş ekip burada. Yani mesela her şey çok güzel. Bakın harika bir banyo. Şöyle üstü falan böyle camlı. Çok güzel ama Kendinizi görmeniz imkansız. Yani buraya madem böyle bir şey koyacaktınız, keşke koymasaydınız. Çünkü boyumuz yetmiyor. <laughs> Nedim de ben de günlerdir kendimizi göremiyoruz. <laughs> Çünkü evdeki aynalara boyumuz yetmiyor. Gerçekten ben bu hafta sınandım hayatla. Gerçekten sınandım yani, tam olarak şeyi bu. Ama çok öğretici bir haftaydı ve kendimle gurur duyduğum gerçekten çok fazla şey oldu. Yani bu evde yaşadıklarımı, son haftadır olanları bir böyle bir anlatmak istiyorum kesinlikle. Çünkü gerçekten çok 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 öğreticiydi yani. Birazcık yoga yapayım dedim ama yine yağmur başladı. Biz bir haftadır e, Uluwatu'ya geldik ve işte P C F G ve Tiny ile ortak yaptığımız koleksiyon için bir çekim yapacaktık. Ben de böyle outdoor, dışarıda lookbook çekmeyi çok seviyorum. O yüzden hani Uluwatu'da daha az yağmur yağıyor, hani buraya gelelim hem surf yaparız falan filan diye. Ben tabii full e, Airbnb'den baktım, böyle bembeyaz, içine rahatça çekim yapabileceğimiz hem ekstra odası olan falan bir ev buldum. Ondan sonra direkt hiç tereddüt etmeden tuttuk zaten evi. Ama yani evle ilgili de böyle sorunlarımız var. Ama oralarını geçiyorum çünkü çok öğretici oldu. Ama günün sonunda burada o kadar fazla yağmur yağdı ki yap-, çekim yapacağımızı belirlediğimiz üç gün, ben üç güne yaymıştım. Çünkü hani belirli bir kısımlarını sadece evde çekecektik. Onun dışında dışarıda olacaktık. İşte model geldi, fotoğrafçı arkadaşım geldi. Hani böyle hep beraber evde böyle takılıyoruz ve bekliyoruz. Sabah altıda uyanıyoruz. İnanılmaz yağmur yağıyor, e, hava kapalı, evde ışık yok falan filan. Ya insanın çalışmaması ve çalışmıyorken çalışmayı beklemesi gerçekten çok daha yorucu bence çalışmasından. Yani, e, bu evde dokuz gününe tuttuk bu evi. üç gününde çalışacak mıyız, çalışmayacak mıyız diye sabahtan itibaren yağmuru bekledik. Ee, onun dışındaki günlerde de sadece üç gün güneş açtı. O üç günde de sörfe gittik. Çünkü o günlerde işte çekimin olmayacağına dair zaten konuşmuştuk. Şu an bu sesi duyuyor musunuz bilmiyorum. Ama inanılmaz bir construction'ın içindeyiz. Yani benim şikayetim, e, Bali ile ilgili genel olarak bu. Her dakika bir böyle bir inşaat sesi geliyor ve bu kadar güzel bir evdeyiz ve bu evden yüz tane falan var herhalde, böyle yan yana yan yana, birazdan çekeceğim, onları da koyacağım. Kapının önünde bir inşaat vardı. O inşaat yani şu anda dokuzuncu gündeyiz, yani gidiyoruz bugün. Ve dokuz günde orayı bitirdiler. Yani bütün inşaatı bitirdiler. Öyle bir inşaat yapıldı yanımızda. Yani bakalım ev sahibine, Airbnb'ye mesaj atacağız. Zaten Türkmüş bu arada bu inşaatların sahibi de. Yani birazcık belki refund isteyeceğiz. Bakalım, çünkü yani gerçekten çok kötüydü. Kapının önüne çıkıyorsun ve hani e, Balili işçiler yok. Başka adalardan gelmiş işçiler var. Düşün, kapının önüne çıkıyorsunuz. Zaten çok travmatik bir şey yani bu e, bir Türk kadını için. Böyle yüz yüz elli tane işçi bir anda böyle herkes size dönüp bakıyor ve laf atıyorlar ve hani e, ya bazıları çok tatlı, ben günaydın diyorum, gülümsüyorum falan ama hani gerçekten bazıları e, beni korkuttu. Çünkü böyle tepede bir yer var, böyle işte çatı yapıyorlar. Mesela güneş açıyor, ben bikiniyle güneşlenmek istiyorum. Bu kadar güzel böyle havuzlu özel bir villa tuttuk diye. Böyle tepede adamlar izliyor falan ve böyle hiç bilmediğiniz dilde laf atıyorlar falan. O yüzden değişikti yani. Uluwatu'nun gerçekten en nezih bölgesindeyiz şu anda. Bingin'deyiz. İşte bir sürü gitmek istediğim e, yoga merkezine, işte gitmek istediğim kafelere, restoranlara en yakın bölgedeyiz. Ve maalesef bu bölge de aynı zamanda en çok inşaatın yapıldığı bölgelerden biri. Bilmiyorum yani burayla ilgili <laughs> fikirlerim <laughs> çok da şaşırmadım ama fikirlerim var belirli şeylerde Bali ile ilgili. Onları da böyle paylaşmak istiyorum, böyle aşırı negatif, negatife girmeden e, size anlatmak istiyorum yani. Ama kesinlikle bir böyle bir Bali deneyim diye bir videoyu Bali'den döndükten sonra yapmayı tercih ederim. Çünkü bir süre geçsin bakayım nasıl hissediyorum. Çünkü insan içindeyken bazen daha fazla hisse sahip olabiliyor. Hani benim şu ana kadarki hissim şu. E, bu adada artık yapılabilecek, e, buraya e, saygısız olmadan burayı takdir ederek, buranın sürdürülebilirliğine katkı duyarak bir şey yapmak bu adada bence ticari anlamda çok da mümkün değil. Ben birazcık böyle hayallerle gelmiştim. Acaba hani bir mağaza mı açsam, ne yapsam buralarda falan diye gelmiştim. Ama anladım ki hani gerçekten buraya bir şey getirip satmak ya da burada bir şey üretmek ancak ve ancak bu adaya zarar veriyor gibi hissediyorum. Hani burada yaşamayı tercih eden, e, iş yapmayı tercih eden insanları teyze ediyorum. Asla kimseyle ilgili kötü bir şeyim yok. Sadece benim fikrim, hani ada o kadar fazla dolmuş ki yani artık bundan sonra herkesin tadı kaçacak gibi geliyor bana. Çünkü girdiğim, hani şu anda da off season'dayız ama burası normalde on iki ay turist alan bir yer.
E, İnanılmaz, bütün mağazalar boş. Yani müthiş bir construction var. Her yerde var. Hani böyle sürekli geçerken şey diyoruz. Aa, burası da eskiden rice field'tı falan <laughs> deyip dalga geçiyoruz. <laughs> Yani gerçekten o kadar dolmuş ki keşke hani burada bir şeyler yapan insanlar böyle biraz daha doğaya ve buradaki asıl lokal yaşayan insanlara yönelik şeyler yapsalar çok güzel olur. Bu arada ben sörfte inanılmaz derecede yandım. <laughs> Beni çok mutlu etti. Şöyle bir yanığım var yani göstereyim. Şöyle yandım arkadaşlar. Bacaklarım inanılmaz derecede yanıyor. Şöyle göstereyim. İnanılmaz yandım. Bir e, wetsuit aldım kendime. Buradaki Drifter diye çok beğendiğim bir surf kafeden. Böyle hatıra olsun diye. E, full e, şöyle uzun kollu, buralarım kapalıydı. Yani ama şuradan anlayabilirsiniz ne kadar yandığımı gerçekten. Hani bacaklarım çok acıyor. <laughs> Yüzümde bir şey yok çünkü yüzüme güneş koruyucumu e, sabah sürmüştüm. Sörfe çıkmadan önce normalde böyle daha katı bir şey sürüyorlar. Ama dedim ki ya ben bronzleşeyim zaten güneş görmedim dedim. Neyse ki yüzüm öyle yanmıyor ama yani bacak arkalarım falan felaket. Gerçekten böyle o kadar fazla küçük küçük çanta aldım ki. Aldıklarım diye de kesinlikle bir video yapmak istiyorum. Ee, ama yani gerçekten çok mutluyum çünkü ben böyle her şeyi küçük küçük ayırmayı çok severim. Bu yeni fikrim. Ee, bu kalem tıraşın her yeri boyamasından artık nefret ettim kapağı açılınca. O yüzden kalem tıraşıma özel böyle bir artık bir kese tayin edildi. Buraya getirdiğimiz valizlerden en büyüğünü canım Emine'me, yani P C F G'nin annesine, buraya üç günlüğüne tatile gelmişti ve e, bana bütün koleksiyonu getirdi. Sağ olsun, böyle çok tatlı bir tesadüf oldu. Ondan sonra e, geldi, valizi bıraktı. Ben de kocaman bir valize neyim var neyim yok koydum ve geri gönderdim. Bütün kışlık kıyafetlerimiz, işte benim fazla makyaj malzemelerim, inanılmaz fazla makyaj malzemesi getirmişim bence yine de. Yani bunun iki katıydı. Bayağı bir şeyi ona gönderdim. Çok iyi oldu. Buradaki gerçekten en gizli silahım <laughs> buydu. İnanılmaz e, iyi geldi cildime çünkü bütün sular aşırı tuzlu olduğu için e, yüzümü yıkarken böyle bir teknik geliştirdim. Böyle daha iyi hissediyorum. Bu evdeki gerçekten en komik şey bu ne? Bu ne? Eve ilk geldiğimden beri gülüyorum gerçekten. İnanılmaz bir inşaat sesi var şu anda. Yani inşallah duyulmuyordur. Ama yani imkansız duyulmaması. Çünkü resmen kafamı böyle Evet, mola verdiler sanırım. <laughs> Ben burada böyle çok tatlı bir koleksiyon hazırladım. İşte şu anda Denpasar'da, buranın merkezinde bir yerde. Buranın böyle geleneksel bir korsesi var. Ben ne yapacağımı bilmiyorum. Neyse ben kaydedeyim, en kötü silerim yani, bana hatıra olmuş olur. Neyse bunları bu korselerden aldım. Böyle birazcık üzerinde küçük değişiklikler yaptım. Çünkü çok fazla böyle sıkıştırmıyordu ya da içine bir şey giydiğiniz zaman hani bir aralık verdim. Daha fazla bir boşluk verdim. Ondan sonra şu anda onlar Denpasar'da yapılıyor. Altı renk seçtim. Daha önce de bahsetmiştim hani bir kumaş için aslında geldim diye. O kumaşı üreten kadınla tanıştım ve çok random tanıştım. Böyle bir markete girdim. Bir böyle pazar yeri gibi.
Not enough.
Okay. Thank you. Terima kasih.
Terima kasih.
Terima kasih.
Sama-sama. What is terima kasih in Turkish?
Teşekkür ederim.
Te teşekkürler.
Teşekkürler. Ha, perfect ya. <laughs> Ve çok da boş bir yerdi. Orada böyle içimden geldi. Yani kıza dedim ki ya dedim hani herkese soruyorum ama kimse söylemiyor. Hani bu elbiselerin yapıldığı kumaş ne? Ve hani kim yapıyor? Benim ablam yapıyor dedi. <laughs> Ve bana böyle acayip tatlı şeyler gösterdi falan. Ablasını ara dedim. Elindeki hazır şeylerden aldım ve dedim ki hani ben sana sipariş vereceğim. Sen ben yokken burada siparişimi hazırlarsın. Daha sonra bana bunu gönderirsin falan. Yani kıza bunu anlattım falan. Kız böyle inanılmaz heyecanlandı. Zaten birazcık hani buraya gelme sebebim de sanki buymuş gibi hissediyorum. Çünkü bir ilhamlandım o korseleri ve o kumaşı görünce. Onları böyle birleştirip yanımdaki tiny kimonolarla onları bir arada görüp falan böyle kafamda böyle o evet dedim ya belki de ben buraya bu yüzden geldim. Hani koleksiyon için geldim diye. Ve yani gerçekten çok uzun zamandır hani aşırı derecede heyecanlandığım tek şey P C F G ile hazırladığımız koleksiyondu. Ama bu yani çok ayrı heyecanlandırdı beni ve şu anda hani bunlar oluyor. Bunlar olurken de ben dedim ki ya ben hani asıl buraya gelme niyetlerim böyle birer birer gün yüzüne çıkıyor benim için. Burada acayip derecede çok sinek var. Ee, dün bu arada sörfe çıktık. Güneşliydi ve ben ondan önceki günlerde işte böyle çalışamadığımız ve çok yorulduğumuz için dedim ki yani çok güneşli bile olsa artık hani stüdyomuzu ayarladık, çekim yapacağımız yere geçiyoruz yarından itibaren. Dolayısıyla dedim ben hani bir gün de olsa burada böyle bir tatil yapmak istiyorum dedim ve sörfe çıktık. Yani gerçekten dalgalar falan çok yüksekti bu arada. Benim için çok zordu. Ama o ilk gün yaşadığım korkuyu hiç yaşamadım. İnanılmaz uzun suda kaldım. Dalgalardan artık kesinlikle korkmuyorum. Korkumu kesinlikle yendim. Tek ihtiyacım olan sörfle biraz daha zaman geçirmek ama herhalde bu tatilde bir iki üç kez daha yapma fırsatım olacak. Sonra Malezya'ya gideceğiz. İnşallah orada da yapabilirim. Ama gerçekten iyi ki çıkmışım sörfe çünkü bir tane su kaplumbağası yani karetta karetta böyle benimle beraber yüzdü sörfteyken sonra kafasını çıkardı böyle Bir şeyler dedi bana. Ya ben böyle etrafıma bakıyorum. Böyle birisi görsün diye bir şahit arıyorum sanki. Hani onun videosu kamerası yoksa gerçek değil mi? <laughs> Ne kadar kötü olmuş artık aklım yani ama o an kadar inanılmaz bir andı ki ben böyle panik içinde ne yaşadım ben diye. Ondan sonra böyle sörf hocama doğru yüzdüm. Böyle bir taraftan da kaplumbağaya bakıyorum, görmeye çalışıyorum falan. Ondan sonra Budi dedi ki işte ya seni dedi korumaya gelmiş. Ee, bak dedi arkandan yüzüyor şu anda dedi. Ben böyle bakıyorum hani hani göremedim sonra bir daha ama böyle sahile gittiğimde bunu buldum. Ee, sahildeki kadın satıyordu. Ben de kaplumbağayı hatırlamak için aldım. İnanılmaz bir andı yani, inanılmaz tarifsiz bir andı. Ee, iki saat falan suda kaldık. Ondan sonra ben her yerde böyle yine kaplumbağaya <laughs> bakıyorum falan. Ondan sonra ya bayağı özlemişim bu e, korkusuz o özgür hissi. Yani o özgürlük hissi e, çok çok şükür yani. Ve burada olduğum e, neredeyse her gün e, yogaya gittim. Alchemy'de inanılmaz güzeldi, böyle sabah yogalarına gittim. Ve yani yoga body'm geri döndü. Benim gerçekten hani bence bedenimin ilacı kesinlikle yoga yapmak yani. Ne spor yaparsam yapayım yoga yaptığım an böyle çok define hissediyorum kendimi. Böyle karın kaslarımı, işte bütün bedenimdeki kasları esnekliğini hissedebiliyorum. Yani inanılmaz derecede zaten böyle sürekli kulaç atmaktan buralarım falan şişti, onu da hissediyorum. Çok mutluyum yani böyle e, bedensel hedeflerime e, böyle bu zihin rahatlığıyla erişmemi sağlıyor işte outdoor sporla, işte surf yapmak e, ve kesinlikle yoga yapmak. Burada inanılmaz e, yemekler yiyoruz. Gerçekten yemek konusunda e, bunlar yemekse biz ne yiyoruz diyeceğim kadar kaliteli yemekler yiyoruz. Bu beni birazcık üzüyor çünkü on beş gün sonra döneceğiz ve birazcık korkuyorum İstanbul'a gitmekten ben. Yani burada çok rahat, çok mutlu hissediyorum kendimi. İstanbul'da sıkışacağım diye tırsıyorum. Adama da bana bunu nasıl yapacağını öğret demiştim ama e, vakti olmadı. Gelemedi bir daha aynı adam. Üzgünüm o yüzden. Keşke götürebilsem. Şöyle size başucumdaki eşyaları da göstermek istiyorum. Böyle defterlerim. Yani şunu, bu kitabı inanılmaz derecede sevdim. Yeni başladım okumaya ama gerçekten mükemmel. Şöyle günlüğüm ve ajandam. Şöyle gözlüklerim. Bu gözlükleri aldım. Çok hoşuma gittiler. Ama çekimden sonra arkadaşlarıma hediye edeceğim herhalde. Şöyle çok tatlı bir defter aldım yani. Bayıldım. Bayıldım. Öyle şeyleri de Böyle kağıttan, ne denir? Saman kağıdından, çok güzel. Bilmiyorum tabii saman mıdır ama ondan sonra ay şöyle çok tatlı bu arada ayaklarıma e, yüzükler aldım. Çok istiyordum ayak yüzüğü. <laughs> Şöyle elektroniklerim. Bu canım gözlüğümün kabı. Ondan sonra şöyle bir takı kutum var. Şöyle. Bu da takı kutum. Böyle aldığım yapıştırmalar ve e, hikaye kitapları. Bakın. Şöyle çok tatlı şeyler aldım. Şöyle sörf yapan kadınlara bakın. Ee, bu, bu da yani bu kitabı böyle birazcık okudum. İnanılmaz güzel bir şekilde e, inançlarını falan anlatıyor. Böyle birkaç tane daha aldım onlardan. Ondan sonra şöyle bir makyaj çantam. Ondan sonra şu şekilde işte böyle sinek ilacı, hani günlük yanımda taşıdığım şeyler. Şu kulaklığım, bu kulaklığımın kutusunu da buradan aldım bu arada, çok tatlı bence. Böyle şöyle cüzdanım. Bir de şöyle işte pasaportlarımızı, paramızı ve buradaki fişleri, çünkü buradaki fişleri de gider olarak gösterebiliyoruz işimiz olduğu için. Böyle güzel bir e, case yaptım. Yani bu kadar eşyam var. Zaten çok fazla şeyle gelmedim çekim yapacağım halde. Yani inanmazsınız ama bayağı minimalim <laughs> tatilde ben. <laughs> Aşkım parti var. Duf duf. Yola çıkıyoruz şimdi. Biraz giyinmek istedim. Bak bak şimdi dışarıya bak. Hi, how are you? Johnson.
Yande.
Nice to meet you. <laughs> Bakar mısınız? Bütün berbat bir şeyimiz var. I am showing the construction to everyone.
Yes, busy. <laughs>
It was nothing. When we first arrived, it was nothing. But now, bakın duvarlar.
Bali.
Şuna bakın. Bali. <laughs> The summary of Bali. <laughs> Bak bak. Bu evden bu kadar fazla var yani aynısından. Şöyle aşağı doğru da böyle. Böyle de yukarı doğru. Düşün, altmış tane falan bu evden var yani. Her yerde construction olmasıyla ilgili ne düşünüyorsun?
Alıştım.
<laughs> Burada bile var ya, inanılmaz.
Yani burada sörf yapacak kadar iyi sörf yapmak isterdim mesela.
Ben de isterdim.
Ne akardı şurada.
Şu, şu dalga şeridinde değil mi?
Evet.
Ne bileyim, yapıyorlardır.
Husband and wife.
Husband and wife, probably yes.
Yes. Girl and boy.
The monkey on the back is a woman, so I see her nipples.
Yeah.
Aşkım sıcaktan buralarım terledi.
Hı. Öyle bir terlemek yok.
Ya bu kadar güzel bir manzarası. İnanılmaz ya. Hi. Buraya kadar Bali'deki gördüğümüz en iyi sunset'teyiz şu anda.